Kardeşler, şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözüne bir kulak kesiliniz. Bir bakınız ne buyuruyor? Bir kul evlendiği zaman dininin yarısını tamamlamış olur. Evlendiği zaman dininin yarısını tamamlamış olur. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Din ne demek? Şu çocukluktan beri din adına öğrendiğimiz şeyleri bir kağıda bir yazalım mı? Abdestten, taharetten, cihattan, haçtan, Kur'an'dan, siretten, hadisten, din adına neler biliyorsun? Bir yaz bakalım. Şöyle 100 kalem yaz. Din adına neler biliyorsun? Bir delikanlı, bir genç kızla nikah akdi yaptığı zaman o dininin yarısını tamamlamıştır buyuruyor. Dine dikkat et. Abdest, namaz, oruç say sayabildiğin kadar. Ama kul evlenince dininin %50'sini garanti etmiş oluyor. Çünkü bu ümmet namus ve iffet ümmetidir. Namusu ve iffeti garanti altına alınmış bir insanın dininin %50'si garanti altında demektir. فَلْيَتَّقِ اللّٰهَ فِي النِّصْفِ الْبَاقِي. Geri kalan yarısında da Allah'tan korksun diyor. Şu cümleyi bir kere ve 100 kere ve 500 kere daha düşünmeye değmez mi? Kul evlendiği zaman, nikahlandığı zaman dininin yarısını korumuş oluyor. Geri yarısında da Allah'tan korksun. Canım biraz insaf etsin gerisinde de. Bu %51 ile cennete girilmeyecek mi? Ameli salihler veya imanın oluşturduğu işler bir puan fazla olunca, bir derece fazla yukarı çıkınca insan cennete girmeyecek mi? فَاَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ değil mi? Bir puan fazla gelen cennete girmeyecek mi? Eğer saliha kadın yarısını oluşturuyorsa bu işin, yarısını oluşturuyorsa, öbür yarısı da bir cüz Kur'an okumakla, bir sabah namazı kılmakla bile, hacca gitmekle bile oluşmaz mı?
Bu birinci büyük gerçek. Saliha kadın ticaret merkezlerinden feragat etmiş, kocasından başka bedenini, zinetini göstereceği ikinci bir insan tanımayan, Allah'tan korkan, ümmeti Muhammed'in en büyük insanlık projesi olarak kendisini gören, güneş kadar, denizler kadar, dağlar kadar, rüzgarlar, vadiler kadar büyük bir proje olarak Allah'ın insanlığın önüne koyduğu mucize olarak kendisini gören ve bu mucizeyi ucuza kaptırmayan, onun bunun dedikodusuna, şu model mobilyaya, bu model tırnak boyasına, bu dedikoduya satmayan, fedakar, karşılığını Allah'tan bekleyerek kadınlık yapan saliha kadın, bu dinin yarısıdır. Müslümanların umudunun %50'sidir. %50'nin üstündeki her yarım puan bile فَاَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ'dur. Gerisi tartılacak, basit bir rakamla kazanılacak kadar kolay işlerdir.